Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte İstanbul Ağustos 2020 namaz vakitlerine bu videoda beraber bakacağız. Siz de namaz vakitlerinde videolarını paylaştığımız zaman anında haberdar olmak için alt taraftan Fani Bey'in YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Burada İstanbul hakkında bazı coğrafi bilgiler yer almakta. Ağustos 2020 1 Ağustos Cumartesi günden itibaren imsak, güneş, öğle, ikindi, akşam ve yatsı namaz vakitlerini takip edebilir, öğrenebilirsiniz. 1 Ağustos'tan başlayıp 31 Ağustos'a kadar süresini videomuzu durdurup ilgili günün ilgili saatini öğrenebilirsiniz İstanbul için. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.